Merhaba arkadaşlar. Ela bugün Barbie ailesini alışverişe götürüyor, değil mi Ela?
Evet.
Yardım edeyim sana.
Tamam.
Ver Betüş'ü bana.
Kendi alabilirsiniz.
Kendi çocukları götürsün.
İşte mağazaya geldiler.
Geldiler mi?
Evet.
Çok güzel bir mağaza burası.
Betüş'ü bana ver anne.
Birbirinden güzel kıyafetler var, oyuncaklar, ayakkabılar.
Evet, ne kadar güzel mağaza.
Ay, acaba hangilerini beğenip alacaklar kendilerine?
Bakın şöyle dolanacaklar gelsinler. Betüş bu çizmeleri beğendi.
Çizmelerim beğendi.
Evet.
O zaman hemen sepete atsınlar.
Tamam. Sen tut.
Evet mağazacı, sen şimdi karşıla onları. Hoş geldiniz de. Kim mağazacı, sen misin?
Evet. Betüş.
Sepet getir onlara.
Tamam.
Merhabalar, biz alışverişe geldik.
Hoş geldiniz.
Evet, bir sepete ihtiyacımız olacak.
Şurada da sepetimiz.
Hayatım, ben çocukların yanında oturup bekliyorum.
Tamam.
Ya da şurada otursunlar oyuncak bölümünde babaları. Çocukları da götürelim onların yanına. Gelin bakalım. Aa, burada çok güzel oyuncaklar var baba. İsterseniz birer tane oyuncak bebek alabiliriz kızlar. İstiyoruz anne. Hangini alsınlar Ela? Yardımcı ol bakalım. Betüş de kendine.
Şunla iki tane alsın. Çünkü iki tane çocuk var.
Tamam.
Çok güzel ayakkabılar var burada. Çizmeleri aldı mı?
Aldı.
Getir bakalım sepetlerini. Evet, bunlar çok güzel çizmeler. Elbise falan alsın şimdi.
Buyurun. Burada yukarıda elbiselerimiz.
Onu mu beğendi?
Evet, bunu beğendi.
Tamam.
Hadi sepete koyalım.
Bak burada çok güzel kolyeler ve taçlar varmış. Bakalım. Kesinlikle çok güzel.
Onda mı alsalar acaba?
Kolye de deneyelim bence. Nasıl?
Harika bir tür ya da süslü bir türmüş o da.
Evet.
Süslü bir tür.
Süslü bir tüş. O zaman onları da atalım sepete.
Taçla kolyeyi de attım sepete.
Çanta.
Çantalar da oldu.
Bence bir tane de çanta seçsin.
Şu mor çantayı beğenmiş.
Tamam. Saçlarıyla çok uyumlu.
Evet, hem karışık saçlı mor, mor ve şeffaf.
Evet, mor saçı var. Mor çanta aldık. O zaman buradan bir tane de şu morlu elbiseyi seçebiliriz.
Evet.
Çok yakışır bence o Betüş'e.
Evet.
Değil mi Erken? Sence nasıl?
Çok güzel.
Benim eşim ne giyse yakışır. Bak sen.
Bir tane de ayna seçmeli mutlaka.
Tamam.
Aynamız da burada. Kızlar da için bir elbise almalıyız.
Tamam, onları da seçelim. Ne alalım küçük kızlar için?
Şunu.
Evet, yine mordan gidiyoruz. Onu alalım.
Evet. Onu alalım.
Tamam.
Bakalım da burada çok var da ne kadar güzel mağazamız bizim.
Evet, ne kadar güzel. Çok zevklisiniz. Çok güzel şeyler satıyorsunuz. Bence çocuklara da ayakkabı alsın.
Evet. Büyük tabak annesine.
Tamam.
Bu da kane. Bu da çocuklarına.
Tamam.
Çocuk tabağı, baba tabağı, anne tabağı.
Ela'nın birazcık sesi kısık arkadaşlar. Belli oluyor mu bilmiyorum ama bugün biraz boğazımız ağrıyor. Çünkü çok dondurma yedik, değil mi Ela?
Ev çok dondurma yedik. Etekte de su vardı.
Bak burada da küçük küçük bebek ayakkabıları var. İstersen bunları da kızlarına alsınlar. Bir tane de kendine topuklu ayakkabı alabilir. Ve bu kadar yeter artık. Kasaya gidebilirler.
Evet. Şunu da mutlaka kana almamız gerekiyor.
Aa, evet, Ken'e hiçbir şey almadık. Bir tarak bir ayakkabı alalım.
Evet. Karnı için ayakkabı. Annesinin de ayakkabı seçelim.
Yüksek topuklu harika.
Çünkü annesi çok büyük. Bana da sepetimiz doldu arkadaşlar.
Evet, doğru kasaya.
Evet.
Hesaplayabildin mi?
Evet. Böyle bak.
Oo. 874 lira tutmuş Ken. Var mı o kadar paran? Al parayı anneciğim.
Kana parayı verdim.
Tamam. Para üstü mü verdin?
Evet.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz Ela. İyi bak kendine.
Görüşürüz. Görüşürüz. Çocuklara çok güzel bir elbise aldık. Yorumlara yazın. Görüşürüz.